Şimdi Fusion üç yüz altmış yazılımının biz C A D, C A M ve C A D kısmı üzerinde daha çok durduk. Farklı özellikleri de var. Onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Generative Design ile alakalı biraz konuşmak istiyorum. Duydunuz mu bilmiyorum ama anlatayım isterseniz biraz.
Duydum, duydum. Bu şey değil mi? Ee, tersine mühendislik.
Yok, bu tamamen bambaşka bir tasarım şekli. Son zamanlarda son zamanlarda Türkiye'de ve dünyada e, yeni çıkan ve yeni yeni kullanılmaya başlanan çok e, farklı bir e, tasarım şekli diyebiliriz bunu.
Ha, öyle mi?
Bu şekilde açıklayabiliriz. E, üretken tasarım. Ne demek üretken tasarım? Bir çalışma yaptınız, e, bir montaj yaptınız. Montajda bir tane parça eksiğiniz var. Belirli başlı parametreleri girdiniz. Yani o son e, durumda gerekli sizin ihtiyacınız olan parçanın tasarım aşamasına aşaması için konuşuyorum. Tüm parametrelerinizi girdiniz.
Evet.
E, yükleri, işte malzemenizi, her şeyinizi girdiniz. Fusion üç yüz altmış yazılımının e, hesaplamasına bıraktınız. Tabii biraz uzun sürebiliyor ama bu sonuç olarak getiriyor önünüze. Ve Fusion üç yüz altmış yazılımı istediğiniz parçayla alakalı iste, istediğiniz parçayla alakalı farklı sayıdaki e, farklı sayıda dataları önünüze koyuyor. Yani tasarım yapmanıza gerek yok. Belli başlı parametreleri giriyorsunuz ve yazılıma bırakıyorsunuz. Yazılım sonuçları elinize getiriyor ve siz de kendi ihtiyacınıza göre seçiyorsunuz. Tasarım kısmını bu şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Ondan sonra analiz ve imalat kısmı da size kaldı, size bağlı. Siz bunu belirliyorsunuz ve bu şekilde elde ediyorsunuz. Aslında Generative Design biraz da şunu bize gösteriyor. E, yapay zekanın artık tasarım kısmına geçişini gösteriyor.
Evet.
Yani yapay zekayla tasarımı bize e, gösteriyor.
Tam, tam onu diyecektim. Evet, tam.
İleriki zamanlarda e, bundan çok eminim ki artık Generative Design'ın çok yaygınlaşacağını düşünüyorum ve e, artık belirli başlı sektörlerde Generative Design'ın öne çıkacağını düşünüyorum. Bu da önemli bir özellik. E, bu alanda da e, ilerlemeler var. Kendini geliştirmek e, isteyen arkadaşlar da e, Fusion üç yüz altmış yazılımının Generative Design kısmını kullanabilirler. Bunun dışında render özelliği var Fusion üç yüz altmış yazılımında. Tasarım yaptınız. Yaptığınız tasarımın gerçek hayatta nasıl göründüğünü merak ediyorsunuz. Yani ben bir tasarım yaptım. Bunu gerçek hayatta kullansak nasıl görünür acaba? Yani nasıl bir e, özellik özellikleri olur, nasıl bir görünüşü olur diye merak ediyorsanız da render özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında son olarak da drawing özelliğini anlatmak istiyorum. E, drawing özelliğinde ise parçanızın bir parça tasarımı yaptınız. Parçanızın görünüşlerini çıkartmak istiyorsunuz. İki boyutlu olarak önden görünüş, soldan görünüş, arkadan görünüş, işte üstten görünüşleri gibi görünüşleri çıkartmak istiyorsunuz teknik resim olarak. Bunu çıkartıyorsunuz. A üç, A dört formatlarında da teknik resimlerin çıktısını alabiliyorsunuz. Böyle de özellikleri var. Bunlar da önemli özellikler. Şimdi firmalar birçok yazılım kullanabiliyorlar bu anlamda, bu farklı özellikler için.
Evet.
Biz aslında bu kadar çok özelliği tek bir yazılımın içine sığdırmışız ve kullanıcılara e, sunuyoruz. Şimdi burada şu öne çıkıyor. Bu kadar çok özellik nasıl olur da bu kadar uygun fiyata oluyor diye insanlar sorabilir. Fusion üç yüz altmış yazılımı tamamen bunu hedefliyor. Her insana, her insana, her kesime, her kullanıcıya hitap etmek istiyor ve her kullanıcının aslında e, işini bir kısmını, işin bir kısmını bir şekilde gerçekleştirmek istiyor. Bu da Fusion'un bence çok çok önemli bir özelliği.
Evet.
Başka bir sorunuz varsa hocam dinleyebiliriz.
Kesinlikle. Ee, hocam soracağım soruların hepsi e, bitti aslında ama bir tek şey kaldı e, Faruk Bey. E, analiz, analiz konusunda Fusion üç yüz altmışta analiz yapabiliyor muyuz? Yani bir e, çekme, gerilme, bir mukavemet böyle analizi yapabiliyor muyuz? E, onu sormamışım. O da şimdi geldi aklıma. Analiz. Evet. Fusion üç yüz altmışta analiz var mı?
Şimdi hocam e, Fusion üç yüz altmış yazılımında tabii ki simülasyon kısmında e, bir tasarımınızı yaptınız ve tasarımınızın üzerinde belirli başlı hesaplamalar yapmak istiyorsunuz ve bunları görmek istiyorsunuz. O zaman simülasyon kısmını e, geçiş yapıyorsunuz. Simülasyon kısmında e, mühendislik hesaplamaları yapabiliyorsunuz. E, en az sekiz dokuz tane hesaplama şekli var. Ben isterseniz bunların başlıca birkaç tanesini söyleyeyim. E, merak etme, merak eden, öğrenmek isteyen arkadaşlar Fusion üç yüz altmış yazılımının simülasyon kısmına geçiş yaptıkları zaman bu hesaplamaları görebilecekler. Doğru, do, doğrusal statik stres analizi yapabiliyoruz. Model frekans analizi yapabiliyoruz. Termal analizi yapabiliyoruz. Termal stres analizi yapabiliyoruz. Bunun dışı, bunun gibi en az daha dört beş tane özellik var. Birazcık yazılımı kurcalayan, birazcık analiz analiz kısmında kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar bunu kullanabilirler. Dediğim gibi entegre bir yazılım. Yani parçanızı tasarladınız, hesaplamalarınızı yaptınız ve son olarak da imalatını gerçekleştirdiniz. Bunların hepsini aslında bir yazılımın içerisinde gerçekleşebiliyorsunuz. Yani parçanın tasarımından tutun, parçanın son nihai aşamasına kadar her şeyi Fusion üç yüz altmış yazılımının içerisinde görebiliyorsunuz ve yapabiliyorsunuz.
Peki. Çok teşekkür ederim Faruk Bey. Ee, ilginize alakanızdan dolayı bu röportaj için de e, çok teşekkür ediyorum. Bunu e, YouTube'a yüklediğimiz zaman e, yorum kısmından bir soru falan gelirse eğer bolca ya da arkadaşlar burada sormasını unuttuğumuz konular varsa yorum kısmına yazın. Faruk Bey'le gerekirse bir röportaj daha yaparız. Cevaplarız sorularınızı. Değil mi Faruk Bey?
Evet hocam, öncelikle bu röportaj şansını bana verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Bunun dışında bu videomuzu izleyecek bütün arkadaşlarımıza da elimizden geldiğince yardımcı olmak isteriz her anlamda.
Hı hı.
Ee, ve birkaç bir şey daha ekleyip bitirmek istiyorum hocam. Şimdi biz OguSoft Teknoloji firması olarak e, diyelim ki Fusion üç yüz altmış yazılımını firmaya verdik. Lisansını sattık. Tabii önemli olan buradan sonrası aslında. Bu yazılımı, Fusion yazılımını kullanıcının kullanabiliyor olması çok çok önemli. Yani yazılımı almak önemli değil. Bu yazılımı kullanmak da aslında çok çok önemli. Şimdi bizim burada belli başlı hizmetlerimiz bulunmakta.
Evet.
Biz e, firmaya şunu diyoruz. Lisansınızı aldınız. Biz, bizim eğitim hizmetimiz var. Eğitim ister misiniz? Bir gün olabilir, iki gün olabilir, üç gün olabilir. Bu tamamen firmanın ihtiyacına bağlı ve firmadan gelen beklentiye göre biz aslında bunu e, şekillendiriyoruz.
Özel eğitimlerimiz de oluyor. Yani direkt firmaya gidip eğitim verdiğimiz de oluyor. Genel eğitimlerimiz de oluyor. Kendi eğitim ofisimizde eğitim verdiğimiz de oluyor. E, bu anlamda eğitim tabii ki çok önemli. Çünkü bu yazılımı e, kullanmak kullanmak da önemli bir şey. Yani yazılımı almak değil, firma için konuşuyorum. Kullanmak da çok önemli bir şey. Eğitim hizmetimiz var. E, bu lisansı, Fusion üç yüz altmış lisansını alan e, firmalara. Bunun dışında teknik destek hizmetimiz var. Yazılımı aldınız, çalışma yapıyorsunuz. Bir noktada tıkandınız, yapamadınız, başarısız oldunuz. Hemen teknik destek ekibimizde iletişim kurup e, çalışmanızı sonuçlandırabiliyorsunuz. Uzaktan bağlantı yolu, yoluyla çalışmalarınızı sürdürebiliyorsunuz. Tabii bu yıllık yıllık anlaşma şeklinde gerçekleşiyor. Bir yıl boyunca kullanıcı bir yıl ya da bir yıl ya da üç yılda olabiliyor. Kullanıcının isteğine bağlı tabii ki burada. Ve son olarak da son işlemci desteği veriyoruz. E, firma diyelim ki Fusion üç yüz altmış yazılımını aldı. İşte eğitimini de aldı, kullanabiliyor. Teknik desteklerinde yardımcı e, oluyoruz arkadaşlara. Yani yardım da alıyor. Ve son olarak da tabii burada önemli olan en son kısım çıktı kısmı. Yani Fusion üç yüz altmışın içerisindeki çıkan bu N C kodlarının, G kodlarının tezgahın tanıması lazım. Tezgahın tanıması tabii ki çok önemli. Sonuçta biz son ürüne bakıyoruz.
Tabii.
Burada da biz son işlemci desteği veriyoruz. Yani biz OguSoft Teknoloji olarak e, lisans satışı yapıyoruz. E, eğitim hizmeti veriyoruz. Teknik destek hizmeti veriyoruz ve son işlemci desteği e, sağlıyoruz.
Peki.
Bunlar da zaten dört tane ayrı kalem. E, iletişime geçmek isteyen olursa e, ve denemek evet, denemek kullanmak istiyorum diyorsa bizim sitemize ulaşabilir.
Videonun açıklama kısmına ekleriz. Videonun açıklama kısmına ekleriz.
E, yardımcı olmaya çalışırız her anlamda. E, bunun dışında tabii ki eğitim videolarımız da olacak.
Sağ olun.
Elimden geldiğince eğitim videosu çekip e, yüklemek istiyorum eğitim YouTube kanalına. Buradan da kullanmak isteyen arkadaşlar e, ulaşabilecekler videolara. Tabii biraz e, derin bir yazılım olduğu için e, biraz fazla sürecek e, videolarımız ama elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. E, bunun dışında e, bütün sorularınıza da elimden geldiğince e, cevap vermeye çalışacağım. Kullanmak isteyen, denemek isteyen bütün arkadaşlara yardımcı olmak isterim tabii ki.
Peki. Teşekkür ederiz. Ee, şimdi bana so- soracaklardır ya da yorum falan gelecektir. Hocam eğitim videoları ne zaman gelecek diye soracaklardır. Buna ne diyelim?
Şöyle diyelim, öncelikle e, birazcık tasarım videosu çekmek istiyorum. Tasarımla ilgili e, video çekmek istiyorum. Sonra imalatla ilgili video çekmek istiyorum. Sonra da analizle ilgili video çekmek istiyorum. Bu bir anda olmuyor.
Evet.
E, elimden geldiğince yükleyip yükleyip size gönder göndereceğim. E, yani zaten e, birazcık dediğim gibi aslında şuraya çıkıyor. Birazcık altyapınız varsa e, ve birazcık geçmişiniz varsa bu yazılımı çok kolay öğreneceksiniz. E, elimden geldiğince de videoları çekip yüklediğim zaman e, videoları izleyen arkadaşlar zaten bu yazılımı kullanacaktır diye düşünüyorum. E, umarım en kısa zamanda çekip size göndereceğim. E, bunun dışında e, sormak istediğiniz soru olursa da sorabilirsiniz. Yorumlar kısmında da yardımcı olacağım. E, Başka bir şey yoksa hocam e, benim diyeceklerim bu kadar.
Tamam. Peki, çok teşekkür ederim Faruk Bey. E, katıldınız, zamanınızı aldık, isteğimizi de geri çevirmediniz. E, sizin yoksa bir isteğiniz, oturumu sonlandıralım.
Yok hocam, çok teşekkür ediyorum. E, herkese e, güzel bir gün e, geçirmesini temenni ediyorum.
Eyvallah.
Güle güle.
Hayırlı günler, görüşmek üzere.